Hoş geldin patron. Omletin hazır. Kahveni de.
Ayşegül bırak kahveyi falan. 2 dakika dinle beni.
Ne oldu?
Evliliğimizle ilgili eğer başka bir haber çıkarsa, yani gerçek ortaya çıkarsa, sen sıkılma olur mu? Bütün sorumluluk benim üstümde. Ben hallederim. Sen üzülme. Yani üzme kendini. Ben hallederim.
Can. Nereden çıktı bu sabah sabah?
Bir sürü skandal yaşadım zaten. En fazla bir tane daha eklenmiş olur. Sorun olmaz benim için yani. Benim sorunum senin üzülecek olman. Anladın mı?
İyi bir şey söyledin galiba.
Hadi Kunduz, doldur kahvemi.